Arkadaşlar bugün Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Evet, bugün kombinimi gösteriyorum.
Ya Emin. Bugün e, yılbaşı değil, yarın yılbaşı aslında. Aslında bugün yılbaşı değil mi? Ben hazırlanıyorum. Sonra saçlarımı yapacağım. Kaç tane saçım var ya, saçlarımı yapacağım diyorum. İçime şöyle bir tane elbise giydim uzun. Onun içine üstüne blazer ceket giydim. Onun üstüne kaban giydim. Altıma aglarımı giydim. Evet arkadaşlar, Nisa da bizimleydi.
Hello.
Bugün vlog çekiyoruz.
Herkesin kombininden sonra benim kombinimi gösterir misin? Gözükmüyor.
Ay. Siz şimdi müşteriler gelene kadar çok rahatsız oluyorsa.
Git Nazlı ablana göstersene hepsini.
<laughs> Gerizekalı. Evet arkadaşlar. Şimdi maşa yapacağız.
Sıkayım mı?
Evet arkadaşlar. İkramlıklarımızı yer misiniz?
Nisa abla. Nisa abla. Aleyna Hanım. Nisa abla. Böyle mi yoksa yuvarlayayım mı? Böyle. Bence de. Parmak. Mendilimiz Aleyna Hanım. Dolma parmaklarınla şov yap bize evine. Arkadaşlar böyle mercimek.
I'm just a girl.
Evet arkadaşlar. Emine parmaklarıyla parmaklarıyla
Cüzdanımı gördün mü?
Zayıflama.
Yılbaşından dilekleriniz nedir Emine Hanım?
Dur bir saniye. Yılbaşımdan dileğim zayıflamak.
Yılbaşından. Tamamdır.
Ama böyle yersen böyle.
Aa, İbrahim Bey bulmuşken, İbrahim Bey yılbaşından dileklerinizi açıklar mısınız bize? Tamamdır. Buyurun.
Abo.
Abi. <laughs> ee, Şeref abla, yılbaşından dileklerin ne? Yılbaşından dilek.
Düşüneyim sonra tekrar gel.
Evlenmek. Tamam, tekrar geleceğim. Hanım, bu pullu eteğinizle.
Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın!
Şey görmesin.
Şimdi yılbaşından dileğin nedir?
Susam. Yaşayabilmek.
Mükemmel.
Ateşle. Çekime giriyorlar ya iki kişiye. Oğlum kaç tane koyuyorsun lan? Birer tane koyuyorsun değil mi?
Wow. Alper, heyecan yapma, dökeceksin. <laughs> Güzel. Bülent Bey, yılbaşından dileklerinizi bize açıklar mısınız?
Neyimi açıklayayım?
Yılbaşındaki dileklerin.
Yılbaşı.
Çok dileğim var. Açıkla açıkla bitmez.
Dileğinizi yeni yıldaki dileğini açıkla bana.
Para, para, para.
Üç tane dilek söyledi.
Huzur, huzur, huzur.
Yok.
Hiçbiri, hiçbiri kabul olmayacak.
Huzursuz para da olur. Para olsun yeter.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Evet ben de unuttum.
Ay. Ay Allah cezanı versin.
Giyim.
Evet Funda Hanım, yeni yıldan dileklerinizi bize açıklar mısınız?
Bir şey söyleyeceğim. Elber vlogunu izlersin sonra.
Vlog. Evet.
Ee, yeni yılda sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, bol gülümsemeli bir yıl diliyorum.
Evet arkadaşlar. Bu benim vloguma biraz...
Bir tek sadece Funda düzgün bir şey söyledi, biz böyleyiz.
Evet.
Yaşamak.
Zayıflamak. Evet.
Alper para diledi.
Böyle. Bu kadardı. Başkaları gelince başkalarına da çeker arkadaşlar. Evet Halil Bey, yakınlaştırırım ben sizi.
Biz elini tutsana.
Bir çık şuradan.
Güzel abi kapıyı tam kapatmanı unutma.
Yılbaşından dilekleriniz ne?
Zengin ol.
Alper ben senin amcan.
Bizim Ruşen Bey, Ruşen Bey buraya gelin.
Tamam amca.
Valeliği bırakmak.
Yılbaşından dilekleriniz nedir acaba?
Allah size akıl fikir versin.
Amin sana da.
Abi hadi tamam tut el ele.
Yılbaşından dileğim bize Allah fikir vermesi.
Yeni yılda Allah size akıl versin işte kızım.
Tamam, bize akıl verecekmiş. Öyle söyledi Ruşen Bey. <laughs>
Güzel abiye de bir tane temiz hanım. Bayan bir tane.
Evet, çok ses var. Şehraz Hanım, yeni yıldan dileklerinizi tekrar alıyorum Şehraz abladan.
Yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir <laughs> yaşamak neden lazım?
Evet, şimdi Şeyda Hanım.
Bu aralar inanılmaz.
Şeyda Hanım, yeni yıldan bağırıyorum. Yeni yıldan dilekleriniz nelerdir?
Sadece sağlık bekliyorum.
İnşallah. Amin.
Bir de para dedi mi? Sağlık bir de para. Sadece sağlık. Ben dedim ki yaşamak.
Sema, yeni yıldan dileklerin nelerdir?
Vlog mu çekiyorsun?
Sema, yeni yıldan dileklerin nelerdir?
Yeni yılda hiçbir dileğim yok. Allah daha kötüsünü.
Tamam. Bu kadardı. Sema öyle bir dilek diledi ki hayatımın sömürdü yani. Nazlı Hanım, e, yılbaşından dileklerinizi alabilir miyim?
Sakinsin, boşsun şu an. Ee, bu yılbaşını birini dövmeden e, geçirdiğime çok şükrediyorum. Gelecekteki yılda da aynı performansı sergilemeyi düşünüyorum.
Oo, alkış. Hadi yeni yıldan dileklerini alabilir miyiz?
Ee, yeni yıldan dileğim araba, evlenmek. <laughs> Ve evlenmek.
Evet, alkış yapıyoruz. Evet.
Bence ilk önce koca istiyor.
Nazlı Hanım'ın odası turu. Nazlı Hanım. Oo, Zuhal Hanım'ı şöminenin yanında yakaladığıma göre.
Gene yakaladı birini.
Zuhal Hanım, yeni yıldan dileklerinizi alabilir miyiz lütfen?
Kim için dileyeceğim? Sizin için mi?
Hayır, senin kendin için. Yeni yıldan ne diliyorsun?
Önce sağlık, sonra bol para, huzur, yedi yedi yetmiş yedi.
Amin. yedi yüz yetmiş iki. Bu kadar mı?
Daha ne isteyeyim anneciğim?
Buraya şey kırılmışlar arkadaşlar. Emine bir yerden çıkmasan olmuyor.
I'm just a girl. I'm just
Hediyelerimizi açalım.
Evet.
Akşam açamayız hadi lütfen.
Ben hayatımda dedikodu yapmam.
Sen.
Kesinlikle.
Sen.
Tabii ki yapmam.
Ama adam yakışıklı mı? Çok yakışıklı.
Maalesef.
Karizma mı? Hayvan gibi.
Maalesef.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy beni gömleğinin sol cebine.
Yeni yıldan dileklerinizi çok uz uzakta kaldı.
Benden kurtulmak.
Bir tane Mercedes C iki yüz iki bin on dokuz model.
Dileklerinizi alabilir yedi yüz yetmiş yedi. Evet.
yirmi de olur. Ondan sonra bir de kalan borçlarım bitsin.
<laughs> Tamam, amin. Alper.
Benim Aleyna kuşum yok.
Evet, o çalışıyor. Hediyesini açıyor. Hadi aç.
Notuma bakın.
Gidiyor. Onu açacağım, çok merak ettim. Ay, teşekkür ederim.
Çok beğeneceksin.
Ay bir dakika, Nisa açmam lazım.
Süleyman Bey.
Hadi. Kerem Bey görmesin. Ben almadım. Ya, yanlışlıkla gelmiş. Kombin. Böyle bir oldu bacım.
I'm just a girl.
Arkadaşlar açıyorum. Bunu ben yırtacağım herhalde.
Hediyemin güzelliğine bakın.
Ben açacağım şimdi. Çek, ben açacağım. Şimdi bu benim hediyem. Oo Nazlı Hanım.
Sevdiği bir e, taşlı turşu
Ee, herkese sordum, şimdi sıra sende. Sor. Yeni yıldan beklentiniz, dilekleriniz nelerdir?
Herkesten biri video alıyor ve ben çok güzel konuşuyorum.
Yıldan.
Ama asıl güzel konuşan burada.
<laughs> Ben hepsini tükettim. Ne olabilir ki? Ne olmalı?
Yani dileklerin.
Eksilmeden çoğalmak nasip olsun.
Özlem abla yeni yılda koca diledi.
Kesinlikle eksilmeden çoğalmak nasip olsun. Birlikte paylaşabileceğimiz çok güzel anlar olsun. Ama birlikte paylaşabilelim. Bunlara eşlik edebilelim. Evet.
Yolda da Ankara'da mı acaba bilmiyorum, vardır.
Emre hediyeni beğendin mi?
Evet, çok güzeldi ya.
Dur, git, geriye git, geriye git. D J çek. Bak bak. Anksiyete diye bir şey kalmadı.
Evet. Benim ağzıma girme. Oynasanıza ya. Hadi gel. Varoş, varoş, varoş. Furkan yeni Furkan gelsene lan. Buraya gel, herkese sordum. Furkan yeni yıldan dileklerinizi açıklar mısın?
Mesleği öğrenmeyi çok isterim.
Yeni yıldan bir sene boyunca bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Bir sınıfta kalmamak.
Nisa, Furkan ne diledi biliyor musun? <laughs> Sınıfta kalmamayı. <laughs> Ne dedi ne dedi? Sınıfta kalmamayı.
Evet arkadaşlar, bunlar burayı topluyor. Ee, görüyorsunuz.
Biz gariban, biz fakir.
Köle ay. <laughs> Um, Emine.
Bu kadar. Evet. Noel ana. Neyse. Bugün zenginiz.
Canım bu paranın kaynağı nereden geliyor?
Emine Hanım. Emine hediyelerin nerede? Uh, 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 uh. Çok ağır bu arada. Atla. Evet arkadaşlar. Of of of. Hadi.
Aa, oynayın. Aa, hadi vloguma parçalar koyacağım. Hadi. İyi akşamlar.
Hepinizi seviyorum baba. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.